Evet, bugün mantarlı sote yapacağız, tavuklu. İlk önce mantarlarımızı koyalım. Güzelce karıştıralım. Evet, açıyoruz. Şimdi tavukları koyuyoruz içine. Onu da güzel karıştıralım. Şimdi geldi sıra soğanlarımıza. Soğanlarımızı da karıştıralım güzelce. Şimdi geldi üzerine biberlerini koyalım. Domatesimizi koyalım. Şimdi sarımsağımızı koyalım üzerine. Birazcık da salça. Bir yemek kaşığı. Baharatlarımızı koyalım. Pul biber, toz biber, kimyon, kekik. Üzerine tuzunu ekleyelim. Evet, pişti. Tadına bakalım. Hmm, harika. Çok güzel olmuş. Muhakkak deneyin. Ellerime sağlık. Afiyet olsun.